Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler.
Anlatacağım olayların başlangıcı 2013 senesinin ortasına denk geliyor. Sosyoloji yüksek lisans eğitimim için özel bir üniversitenin apart yurduna yerleşmiştim. Henüz kimseyi tanımadığımdan beni Mine adında aynı bölümde okuduğum rastgele bir kızla eşleştirdiler. Ortak bir dairede cam kapılarla ayrılmış bireysel odalarımız vardı. Çalışan ailemin tek çocuğu olarak bakıcılarla büyüdüğüm için biraz içe dönük ve çekingen bir yapıya sahibim. Belki de bu yüzden ailem oda arkadaşıyla kalmamın iyi bir deneyim olacağını düşünmüştü. Geldiğimde Mina çoktan yerleşmiş olduğu için işi yoktu. Bana yardım etmeyi teklif ettiğinde çok sevindim. Kutularımı boşaltırken bir yandan sohbet ediyorduk. Bana okült, ezoteri gibi konulara olan ilgisinden bahsetti. Bu alandaki kitaplarını gösterdi. Ben mantıkçı biriyimdir ve boş safsatalardan aşırı sıkılırım fakat bu benim uzun süredir yakaladığım ilk arkadaşlık fırsatıydı. Biraz üşütük bir tip diye düşündüm ama kim dört dörtlüktür ki? İnsan bilemiyor. İlk hatam buydu. Onun tuhaf ama zararsız olduğunu düşünmek. Bu tuhaflığı önceleri sempatik gelmiyor da değildi. Ders programlarımız da aynı olduğu için her şeyi Mina ile beraber yapıyorduk. Ders bitince kampüsten yerleşkemize yürüyor. Hava güzelse biraz dışarıda takılıyor. Değilse kahvemizi alıp dairemize dönüyorduk. Küçük balkonumuzda sigara eşliğinde ettiğimiz sohbetlerden birinde bana geçmiş yaşamlarından, bu yaşamlarındaki travmatize edici olaylardan bahsetti. Bunlardan birinde köydeki evinin geçimini muska yazarak ve fal bakarak sağlayan bir kadınmış. Cinlerin çarpması sonucu kalbi durmuş. Bir diğerinde ise evlat edinildiği aile tarafından sürekli dövüldüğü için ailesi içeride uyurken evini yakan bir oğlan çocuğu. O zaman ben bunları hayal gücünün genişliğine veriyordum. Hatta ona sen bence edebiyat fakültesine geç diye takıldığım bile olurdu. Komik, zeki, hoş sohbet bir kızdı ancak duygusal olarak çok dengesizdi. Bazen bireysel odasından günlerce çıkmıyor, ne derslere geliyor ne de yemek yiyordu. Depresif bozukluğu olduğunu düşünüp üstüne varmak istemedim.
Zamanla bu garip döngülere alıştım ben de. Balkonda yine sigara içtiğimiz bir gece bana cinlerinden bahsetti. Ailesi ve arkadaşları birçok kez onun etrafında yaşanan garipliklere tanık olmuş. Mobilyaların havalanmasından tutun da evcil hayvanının parçalara ayrılmış halde yatağında bulunmasına kadar. Bu noktada artık huzursuz oldum. Beni korkutmaya çalıştığını düşündüm. Tadım kaçtığı için sigaramı yarıda söndürüp yatmak üzere içeri girdim. Kafam dağılsın diye dizüstü bilgisayarımdan komik videolar izlemeye koyulmuştum ki onun odasından gelen sesleri işittim. Sanki biri özellikle yere bir şeyler atıp gürültü çıkarıyordu. Yerimden kalkıp iyi mi diye kontrol etmeye gideceğim sırada odamın penceresinden gelen patırtıyla olduğum yerde kala kaldım. Penceremin önü boştu. O sesi çıkaracak tek bir eşya bile yoktu. Neredeyse ağlayacaktım. Odamın kapısı çalındı. Açtığımda Mina titrek bir sesle "İçeri girebilir miyim?" diye sordu. Masanın üzerindeki eşyaların birer birer yere düştüğünü, çok korktuğu için orada uyuyamadığını söyledi. Benim odamda sabaha kadar beraber oturup sonra da uyuyakaldık. Sonraki bir iki hafta durgun geçmesine karşın benim kafamda soru işaretleri vardı. O gece olanları sorduğumda kendine bağladığı cinlerin onunla oyun oynadığını söylüyor, geçiştiriyordu. Hakkında konuştuğumuz, adını telaffuz ettiğimiz her şey büyür ve güçlenir derdi. Hiç üstelemedim. Ateist olan ben geceleri yatmadan Ayetel Kürsi ve Nas okuyordum. O geceden sonra başka bir şey olmamasına rağmen Mina'nın temizlik yapmayı bıraktığını fark ettim. Yemek yedikten sonra artıklarını çöpe bile dökmeden kirli bulaşıkları üst üste lavaboya yiyordu. Apartın temizlik görevlisi sadece kampüs dedikodusunu almaya gelir, ara vermeye diye çıkıp geri dönmezdi. Ben temizlik yapmadığımda bütün daire, abartmıyorum, içeride hayvan ölmüş gibi kokuyordu. Temizlediğimde bile onun odasından gelen yumurtamsı bir koku kalıyordu. En sonunda salt meraktan gidip sordum. O ise hiçbir koku almadığını söyledi. O zaman kendimden şüphe etmiştim. Depresyondaki birine duyarsız davranmışım gibi. Vizelerin gelip çattığı güz dönemi bu durum daha da kötüleşti. Etraf gün aşırı tahammül edilemeyecek kadar pisleniyordu ve temizlik yapan tek kişi bendim. Ders bile çalışamıyordum. Çünkü dairede kalırsam etrafı toparlamam gerekiyordu. Ben temizlikti, faturaydı, yoldu, bunlarla uğraşmamak için ayrı eve çıkmadım.
Aileme küçük bir servete mal olan yurt dairesinde oturup vizelerime bile çalışamamak beni çok sinirlendiriyordu. Bir gün artık patladım ve Mina'ya bağırdım. Sonucunda çok büyük bir kavga ettik. Beni o kavgada yemeğini yemek ve eşyalarını çalmak gibi deli saçması şeylerle suçladı. Kanka dedim, aynı dairede yaşıyoruz. Sence kıyafetlerini alıyor olsam giydiğimi görmez misin? Sonunda onun bu saçmalıklarına daha fazla dayanamayıp artık arkadaş olmak istemediğimi söyledim. Yönetime şikayet etmek için geç kalmıştım. Vizelerimi bir an önce verip dönemin kalanında yurdu boşaltacak, sonra mümkünse kendi evime çıkacaktım. O zaman film koptu işte. Ben başta sandım ki aynı dairede birbiriyle konuşmadan yaşayan iki medeni insan gibi olacağız. Ancak öyle olmadı. Yine günlerce odasından çıkmamaya başladı. Yemiyor, içmiyor, tuvalete bile gitmiyordu. Uğraşıp odasına kırmızı bir ampul takmış. Zifiri karanlıkta oturmadığında, ki genelde öyle yapıyordu, buzlu camdan odasında yanan kırmızı ışığı görüp gene başladı üşüdük diyordum kendi kendime. Ne yaparsa yapsın, bana ne? Cehenneme kat be kat inişimiz bu şekilde başladı. İlerleyen günlerde nereye baksam aynı rakamı görüyordum. 33. gece kabusumdan uyanıyorum. Saat ya 03.30 ya 06.33. Gündüz ders aralarında bakınıyorum. Ya 13.13 ya 03.03 ya da 14.33. Dairedeki yumurta kokusu gittikçe artmıştı. Dışarıda bile beni takip ediyordu. Gündüzleri sürekli izlendiğimi hissediyordum. Neredeyse her gece uyku felci yaşıyordum. İlk deneyimim değildi. Çocukken de bazen olurdu ama böylesi hiç başıma gelmemişti. Önce yattığım yerde bir süre dalıyordum. Sonra yavaş yavaş bilincim geri geliyordu ama bedenimi hissetmiyordum. Hareket edemiyordum. Yatmış olduğum pozisyondan odanın cam kapısını görüyordum. Etrafımdaki sesleri boğuk ve uğultulu işitiyordum. Bozuk bir kulaklık gibi. Çocukken gezdiğim internet forumlarında aynı durumdan müzdarip birinden okuduğum bir yöntem çok işime yaramıştı. O günden beri refleks gibi uygularım. İlk adımı çenenize odaklanmak. Var gücünüzle çenenizi oynatmaya çalışacaksınız. Ağzınızı esner gibi açabildiğiniz kadar açacaksınız. Yapabilirseniz yavaş yavaş vücudunuzu hissetmeye başlayacaksınız. İkinci adım ise açmış olduğunuz ağzı kontrollü bir şekilde kapatıp dişlerinizi sıkmak. Her şey baştaki odaklanma kısmına bağlı ama ben gördüğüm halüsinasyonlardan dolayı hiçbir şeye odaklanamıyordum.
Gördüklerim hep aynıydı. Odamın kilitli kapısı açılıyor. İçeri 2 metreye yakın uzun boylu bir adam giriyor. Çürümüş, mavi mor derisi yer yer üzerinden sarkıyor. Yatağıma oturuyor ve kaskatı elleriyle avuçlarıma kına yakıyor. Kulağıma eğilip
Sakın ağzını açma.
diyor. Kocaman gözleriyle deli gibi bana bakıyor. Sırıtışı öylesine midemi bulandırıyor ki öğürüyorum ama ses çıkaramıyorum. Açık kapıdan Mina'nın kırmızı ışığı görünüyor. Bir şeyler konuştuğunu duyuyorum ama ne dediğini anlamıyorum. Korkuma yenik düşüp gözlerimi geri kapatıp sadece adamın gitmesini bekliyorum. Böyle olunca gündüzlerim gecelerime karışıyor tabii. Mina'dan olabildiğince uzak, ortak alanlarda takılıyordum. Yine tesisin içinde vakit öldürdüğüm bir akşamdı. Telefonumun ekranı annemin ismiyle parladı. Çocuk gibi mutlu oldum. Bir çırpıda telefonu açtım ama birkaç saniye içinde mutluluğum kaygıya dönüştü. Neden vizelerimin hepsinden kaldığımı soruyordu. Ona beraber kaldığım arkadaşımla çok büyük sorunlar yaşadığımızı söyledim. Mina sürekli partilediği için dairede hep birileri vardı ve ben kafamı toparlayamıyordum. Yalan değildi, eksikti. Annem her zamanki soğuk sesiyle en azından dönemin sonuna kadar başka masraf çıkarmayıp dairede kalmamı söylemişti. Aklımı oynatacak gibiydim. Bireysel hücreme dönüp kapımı kilitledim. Kafamı yastığa gömdüm ve uzun süre ağladım. O ara yorgunluktan uyuyakalmışım. Kapımdan gelen seslerle uyandım. Biri kilidi zorluyordu. Ayağa fırlayıp kim olduğunu görmek için kapıya yaklaştım. Buzlu camdan Mina seçiliyordu. Dışarıdan kilide anahtar sokmaya çalışıyordu ancak benim anahtarım kilidin üstünde olduğu için yapamıyordu. Temizlik görevlisi dışında kimse de bireysel odalarımızı dışarıdan açacak ikinci bir anahtar yoktu. Anlayamıyordum. Korkudan nefes bile alamıyordum. Ben anahtarımı delikte tutmaya gayret ederken Mina da kendindekini içeri sokmaya çalışıyordu. O sırada dışarıdan bazı gürültüler işittim. Tesisin ortak bahçesi odamdan direkt görünüyordu. Çevresine eşit aralıklarla konumlandırılmış binaların merkezinde küçük bir alandı. Başında konuştuğumuz sonundan duyulurdu. Orada birkaç kişi senkronize şekilde Arapça bir tür ilahi tekrarlıyordu ve camıma çok yakınlardı. Gidip bakamıyordum. Çünkü anahtar delikte kalmalıydı. Buradan acilen defolup gitmem lazım diye düşünürken olabilecek en kötü şey oldu. Anahtarım sallandı ve yere düştü. Mina'nın anahtarını soktuğunu duydum.
Dürtüsel olarak kendimi kapıya siper ettim ama insanüstü bir kuvvetle omzunu kapıya vurmaya başladı. Cam kapı üstüme patlayacak korkusuyla önünden çekildim ve Mina kapıyı açıp içeri girdi. O an bütün duyularım bombardımana tutulmuştu. Bana yaklaşırken önce kokuyu aldım. İdrar kokusunu. Kan oturmuş gözlerini bana kitlemişti. Yaklaşıp tam önümde durdu. Zayıflıktan eğri büğrü olmuş vücudu sabit durduğunda bile seyiriyordu. İyice dibime girip hazırlan dedi. Seni almaya geldiler. Omzunun üstünden mutfağa baktığımda annemi gördüm. O anki rahatlamamın bir tarifi yok. Yanına koştum ve iyi ki geldin diye ağlayarak anneme sarıldım. Annemle sayılı kez sarılmışızdır ama bu onlardan değildi. Şimdi sorsanız nereden anladın diye inanın bilmiyorum ama anladım. Böyle söylüyorum çünkü o gün sarıldığım en ince ayrıntısına kadar annem gibiydi. Sesi, nefesi, kokusu bile. Belki de çok korktuğumdan bir illüzyonu kabullendim. O kadar yorgun ve tükenmiş haldeydim ki bir saniyeliğine o sıcaklığı ve güvenliği hissedebilmek için aklım olduğunu bildiğim tarafı kapattım. Karşı koymayı bırak, zaten korkudan hareket bile edemiyordum. Mina ayakta saçlarımı tararken annem ellerime kına yakıyordu. Ben öylece olduğum yerde kıpırdamadan ağlıyordum. Hep bir ağızdan Arapça konuşan tesettürlü kadınlar ellerinde mumlarla etrafımda dönüyordu. Dairenin içinde davul sesleri, çığlıklar, kahkahalar yankılanıyordu. İşte o zaman onu gördüm. Karabasanımı. Adam Mina'nın odasından çıkıp bize doğru gelirken gözlerim karardı. Bundan sonra olacakları görmeyeceğim için rahatlamıştım. Hissettiğim son şey sırtımdaki soğuk fayanstı ve bu benim tesellimdi. Ertesi gün kapının çalmasıyla uyandığımda yatağımdaydım. Yurt sorumlularından biri benimle konuşmaya gelmişti. Nasıl söylese bilemiyormuş gibi bir süre kapıya baktı. Kısa bir sessizlikten sonra hızlıca arkadaşın hastaneye kaldırıldı dedi. Şok içinde yüzüne bakıp ne zaman diye sordum. Temizlik görevlisi daireden gelen kokuyu ve çalınan anahtarı yurt yönetimine şikayet etmiş. Bir önceki gece daireden gürültüler de gelmeye başlayınca sorumlular gece odaya girmiş ve Mina'yı yerde bilinçsiz yatarken bulmuşlar. Birkaç dakika içinde sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılıp hastaneye kaldırılmış. İyi ki daha geç kalmamışız dedi yurt sorumlusu. Sesinde biraz da suçlamayla. Ondan hastanenin adını istedim ve adresi navigasyonuma girdim.
Yanımda birkaç parça çamaşır götürmek için Mina'nın odasına yöneldim. Oda tanınmayacak haldeydi. Yerde kibrit çöpleri, duvarlara yazılmış Arapça yazılar, yatağın üstünde kurumuş kan ve idrar lekeleri. Dolaptaki her şey ya parçalanmış ya da kullanılmaz haldeydi. Kaldığım her saniye göğsüme ağırlık çöküyordu. Odadan telefonu ve dizüstü bilgisayarı alıp çıktım. Kendi kıyafetlerimden bir şeyler ayarlayıp apar topar hastaneye gittim ve onlara Mina'nın odasını sordum. İçeri girdiğimde korkunç durumdaydı. Sağ tarafı tamamen sargıda, seruma bağlanmış, yüzünde oksijen maskesiyle uyuyordu. Benden önce birileri gelmişti çünkü etrafta paketi açılmamış çamaşırlar ve giysiler vardı. Elektroniklerini başucuna koydum. Sonra da yatağın yanındaki koltuğa oturup beklemeye başladım. Elimden başka hiçbir şey gelmiyordu. Beklerken önceki gece olanları enine boyuna düşünüyordum. Mina'ya ne olmuştu? Ben nasıl yatağıma gitmiştim? Dairedeki insanlar kimlerdi? Kapının açılmasıyla kendime geldim. Önünde bir hemşireyle doktor içeri girdi. Arkasından da Mina'nın anne ve babası. Hiç bahsetmezdi onlardan. Bir iki kere sormuştum. O ise tiksinir gibi bakıp cevap bile vermemişti. Doktorun söylediğine göre Mina buraya getirildiğinde böbrek iltihabı, ağır dehidrasyon ve sepsisten dolayı anında yoğun bakıma alınmış. Yurt o zaman öğrenci formuna girilen acil durum numarasından ailesine haber vermiş. Sabaha karşı da normal odaya geçirmişler. Annesinin anlamadığı ise kırık ve çıkıkların nasıl olduğuydu. Mina'nın omzunun nasıl yerinden çıktığını, nasıl köprücük kemiğini kırdığını sorduğunda titremeye başladım. Ben uyurken olmuş. Mina son zamanlarda odasından pek çıkmazdı. Ben de üstüne varmak istemedim diyebildim sadece. Annesiyle babası beni teselli edip Mina'nın bazen yoğun dönemler geçirebildiğini, benim hiçbir suçumun olmadığını söyledi. Biz sadece ne olduğunu anlamak istiyoruz. Yoksa sen nereden bilecektin kızım? Doktorla konuşurken Mina'nın düzenli ilaç kullandığını duydum. Hastanede kaldığı sürede ilaçların dozunu ayarlayabilmek için psikiyatrisiyle iletişime geçmek istediğinden bahsetti. Ancak ben Mina'nın bir kere bile ilaç aldığını görmemiştim. Bunu ailesine söylediğimde ortalık bir anda sessizleşti. Babasının annesine attığı bakışı yakaladım. Ben demiştim bakışını.
Biten serumu değiştiren hemşirenin "Burası tamamdır, geçmiş olsun" demesiyle gerginlik biraz olsun dağıldı. Belki orada daha fazla duramadığım için, belki de vicdan azabından kafeteryadan herkese sandviç ve kahve getirmek üzere odadan çıktım. Kafeteryayı etrafa sorduktan sonra asansörün çağırma tuşuna bastım. Bu sırada bütün olanları tekrar kafamda oynatıyor, parçaları bir araya getirmeye çalışıyordum. Mina, psikolojik sorunlar yaşayan biriydi ve durumu kötüleştiğinde ben kapımı çekip arkadaş olmak istemediğimi söylemiştim. Belki dün gece bir çeşit psikoz geçirmişti ve ben kimseye haber vermemiş, üstüne bir de onun sanrılarını meşrulaştırmıştım. Zaten hayatım boyunca yardım istemekten aciz biri olmuştum. Hep yabani, hep uzak. O kız orada ölebilirdi diyordum kendime zemin kata inerken. Arkadaşın senin aptallığın yüzünden ölebilirdi. Gerekirse bunu atlatması için hayatı boyunca Mina'nın yanında olacak, onu iyileştirmeyi kendime borç bilecektim. Düşüncelerim aynada gördüğüm yansımayla dağılana kadar aslında her şey için kendimi suçlamaya hazırdım. Sonra aynada onu gördüm. O uzun yaratığı. Gözleri kuduz bir köpek gibi bana kilitlenmiş, ağzı oynuyor. Sesi ise benim sesim. Söylediklerini kafamın içinde duyuyorum. Tekrar tekrar senin suçun diyor. Kendimi kaybetmiş olacağım ki hastanenin başka bir odasında uyandım. Annem yanı başımdaydı. Bu sefer gerçekten oydu. Bana ulaşamayınca yurdu arayıp bilgi almış, akabinde her şeyi bırakıp gelmiş. Bir süre sadece ağladığımı hatırlıyorum. Bittiğinde annem usulca, "İstersen bu gece burada kalabiliriz" dedi. Asansörde sinir krizi geçirmişsin. Ufak bir sakinleştirici vermişler. Dinlenmen gerek. İlk cümleyi duyduktan sonra üst üste hemşire butonuna bastım. Evde dinlenirim. Serumumu çıkarttırıp bir an önce buradan gitmeliydim. Nasıl istersen dedi annem rahatlamış gibi. Toparlandık ve arabaya bindik. Karabasanımdan kurtulmuş olmanın rahatlığıyla camı açtım ve temiz havayı ciğerlerime çektim. Mina'dan olabildiğince uzağa kaçarsam o varlık da beni bulamaz diye düşünmüştüm ama eve gittiğimizde beni yatağımda bekliyordu. Benimle dalga geçmişti. Ondan kurtulduğumu düşünmemi istemişti. Kafamda şalter atmış gibi gülmeye başladığımı hatırlıyorum en son. Buradan sonraki anılarım düzensiz ve yer yer silik ama anlatmaya çalışacağım. İlerleyen günlerde nereye baksam onu görüyordum ve her gördüğümde sinir krizi geçiriyordum. Gülüyor, ağlıyor ve bağırıyordum. Nereye gitsem oradaydı.
Bizi artık kimse ayıramaz.
Diyordu. Tuvaletimi bile yalnız yapamıyordum. Annemle babam her gün benim yüzümden kavga ediyordu. İkisi de işinden izin almış, nöbetleşe benimle ilgileniyordu. Annem beni ruh ve sinir hastalıklarında uzman bir kliniğe yatırmak istiyordu. Babam ise bu fikre sıcak bakmıyordu. Kendi annesinden aldığı tavsiye üzerine eve hüddam alimi bir hoca çağırmakta ısrar ediyordu. Ne olur hastaneye yatırmadan önce şu hocayı denesek diye sordu. Kaybedecek neyimiz kaldı? Kendi inandığından falan söylemiyordu bunları. Benim Mina ile yaşadıklarımı içselleştirdiğimi, ilk defa karşılaştığım dini hikayelerden fazla etkilendiğimi düşünüyordu. Uzun lafın kısası, hocayı çağırmanın benim psikolojime hastaneye yatmaktan daha iyi geleceği kanısındaydı. Babaannemin de ısrarıyla sonunda hocayı getirdiler. Adam kapıdan girer girmez odamın önünde durdu ve yatağımda oturan varlığa baktı. Sonra bana dönüp korkma kızım dedi. Aylardır ilk defa göğsümdeki ağırlığın hafiflediğini hissettim. Salona geçtik. Olanları birine en baştan anlatıp tekrar yaşama fikrine dayanamıyordum ama buna gerek kalmadı. Hoca benim yaşadıklarımı adeta eksik kısımları da doldurarak bana anlattı. Ne yaptığını bilmeyen biri kontrol edebileceğini sandığı varlıklar çağırıp kendine bağlamış. Onlardan en yırtıcı olanı seni görüp beğenmiş. Arkadaşına eziyet ederek sana büyü yapmasını sağlamış. Bu büyüyle kendini sana bağlatmış. Karşılığında da arkadaşına hep özlediği hayatı vaat etmiş. Annem bu söylenenlerden sonra hiçbir şey demeden odadan çıktı. Ben öfkeden yumruklarımı sıkıyordum. Hoca tekrardan bana dönüp kızma ona dedi. Mina'yı kastederek onun durumu çok kötü. Ben ise bu dediğini yıllar sonra anlayacaktım. Babam beni teselli ederken babaannem hocaya büyük bir cam kase getirdi. Hoca özel kalemiyle parşömene benzeyen bir kağıda bazı geometrik şekiller çizip etrafına Arapça yazılar yazdı. Eş zamanlı olarak dua ediyordu. Sonra kağıdı alıp ateşe tuttu. O an cin yanımda belirdi ve ağza alınmayacak küfürlerle bana bağırmaya başladı. İstemsizce ellerimi önümde kavuşturdum. Kendime sarılarak korkudan gözlerimi kapattım. Bu anı çok net hatırlıyorum. Hoca, korkma dedi bana hiç bakmadan. Ellerini ve ayaklarını birleştirme, açık tut. Allah'ın izniyle bugün kurtuluyorsun. Sözleri güvenlik çemberi gibi beni sarıyor, yüreğimdeki korkuyu dindiriyordu. Hocanın kağıdı ateşe vermesiyle cinin alev alması bir oldu. Bağırışları salonda yankılanırken mobilyalar zangır zangır titriyordu. Yanan kağıt kasenin içinde küle dönüştükçe sanki benim vücudumun ısısı düşüyordu. Gözlerim karardı ama hiç korkmadım.
Titriyordum ama dayandım. O gece ilk defa huzurlu uyuyabildim. Bunun ne demek olduğunu yaşamayana anlatamam. Annem en azından birkaç ay psikolojik yardım almam konusunda ısrarcı oldu. Ben de kırmamak için 6 ay boyunca haftada bir kez terapiye gittim. Terapiste havadan sudan şeyler anlattım. Beni iyileştiren hocayı ise hala ziyaret ederim. Adı Sinan'mış. Hüddam Sinan. Onun borcunu ne yapsam ödeyemem. Bana hayatımı geri verdi. Onun sayesinde dondurduğum okuluma devam edip nihayetinde sosyolog akademisyen oldum. Bugün evli, bir çocuğu olan sağlıklı bir kadınım. Onun sayesinde senelerdir hiç kabus görmedim. Mina'dan ise uzun süre haber almadıktan sonra bir gün evimin kapısında karşılaştım. Karşılaştım diyorum çünkü evden çıkmak için kapıyı açtığımda o da eli zilde kapıyı çalmaya yelteniyordu. Bana bir açıklama borçlu olduğunu söyledi. Ben ise her şeyi bildiğimi, kızgın olmadığımı söyledim. Affettim seni ben dedim. Yine de onu içeri davet ettim ve planımı erteledim. Bana her şeyi o gün anlattı. Mina çocukluğundan beri babası tarafından istismar edilmiş. Durumu anlayacak yaşa gelip annesine anlattığında annesi bipolar bozukluğundan dolayı böyle şeyler uydurduğunu düşünüp inanmamış. Mina anlattıkça gözlerimden yaşlar süzülüyordu. Bana hayatım boyunca yalancı muamelesi yaptılar. Babam annemi her fırsatta bana karşı dolduruyordu. Ben de bir daha hiç konuyu açmadım ama inan ki çok ağır geldi. Kimsem yoktu. Üniversiteye başlayacağım zaman yine annemin aklına girmiş. Rahat bir yurt bulalım da bizden uzak olsun demiş. Nefes almadan Mina'yı dinliyordum. Bir çocuğun bunu içinde tutabileceğine inanmadı belki dedi. Annesini kastederek. Ama ben zaten yaşadığımın ne olduğunu bile anlamıyordum o yaşta. Gidip kime, nasıl anlatayım? Benim hastaneden eve geldiğim gece babası hüngür hüngür ağlayarak itiraf etmiş. Hala babasının neden bunu yaptığını anlamıyordum. Mina o zaman açıkladı. O varlığı çağırıp tek bir şey istedim. Babama itiraf ettirmesini. Ne istersen veririm dedim. Anlaşmaya bağlı kalmak zorundaydı. Onların yasası öyle. Benim bilmediğim ise karşılığında seni isteyeceğiydi. Duyduklarım karşısında dehşete düşmüştüm. Sözün bittiği yer derler ya, oradaydım işte. Hocanın söyledikleri geliyordu aklıma. Demek Mina'nın özlem duyduğu hayat babasının olmadığı bir hayattı. Ben o varlığın amacını öğrendiğimde anlaşmadan dönmek istedim ama çok geç kalmıştım. Elimden gelen ne varsa yapmaya çalıştım. Korunma tılsımları, kovma ritüelleri. Ama vücudum o noktada çok hastaydı ve halihazırda beni aşan şeyleri yarı bilinçli yapmaya çalışıyordum.
Seninle kavgamızdan bir süre sonraydı. Onu sana asla bağlayamayacağımı anladı ve yanında iki varlıkla daha gelip onlardan birini bedenime soktu. Beni tamamen ele geçirmişlerdi. Sonrasını zaten hatırlamıyorum. Uyandığımda annem başımdaydı. Ondan dinlediklerimle parçaları birleştirdim. Anlaşmanın tamamlandığını öyle anladım. Mina biraz da suçlulukla anlatmaya devam etti. O varlık seninle eve geldiği gece konuşturmuş babamı. Bütün hastane birbirine girmiş. Ben bilinçsizdim. Polisi aramışlar. Ben sadece annem bana inansın ve babam hayatımızdan defolup gitsin istedim. Sana yaşattıklarım için kendimi hiç affetmeyeceğim. Sen beni affedebilecek misin?